Hepinize merhaba arkadaşlar. Hexxit'imizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Minecraft Hexxit oynayacağız arkadaşlar bugün. Önceki videomda söylemiştim. Arkadaşlar Hexxit oynayacağım ama facecam'li olmayacak. Şimdi arkadaşlar ev mi yapsam bilmiyorum. Şuradan şunun ayarını açayım arkadaşlar. Uçalım. Arkadaşlar bir eve yerleşmek istiyorum ama yani evde yapabilirim ama videoları 15 dakikaya kadar çekebiliyorum. Yani uzun videoya kadar çekemiyorum. YouTube'a almıyor arkadaşlar. Yani olmuyor arkadaşlar öyle. Hexxit oynayacağız bugün. Ne yapalım bilmiyorum. Ama yapacağız arkadaşlar. Bir zengin maden vardı. Aa, bak demir bulduk. Şu demirleri alalım. Ha doğru lan, ben niye bunu şey yapmadım sabah? Sabah olmadım lan. Oha oğlum ne oluyor? Oha ne oluyor, ne oluyor oğlum? Minecraft'ı yavaşlattım lan. Oyun yavaşladı. Arkadaşlar bir ayarı bozuldu bunun. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar kafa yedi. Ne oluyor lan? Tuzağa mı yakalandı? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bir alayım. Ha şu galiba he. Ha oldu. Ha diyorum oğlum buradan bir şey olmuş. Play'i açalım. Arkadaşlar Hexxit'e başladık. Şimdi bir köylü evine yerleşmek istiyorum. İleride köy evi vardı arkadaşlar. Canavarları açmak istemiyorum çünkü canavarlardan korkuyorum. Lütfen alay etmeyin. Yani olabilir. Değil mi? Olabilir abicim. Hani canavarlarla arkadaşlar uğraşmak istemiyorum ama Hexxit'in de amacı bu biliyorum. Arkadaşlar ilk bölümden sonra yorumlara yazabilirsiniz. Zaten köylerimizin ismi de var. Nereye yerleşecek? Demirci Fuat. Selamünaleyküm Demirci Fuat. Savaşçı ne oluyor oğlum?
Oha lan, ne ara redstone geldi? Ha şu şey. Hangi evimize yerleşelim? Şu eve yerleşelim mi? Bir bakayım. Neyse bu eve yerleşelim arkadaşlar. Kendimize bir tane şey yapacağım. Odun toplayacağım biraz. Arkadaşlar Hexxit oyuna inşallah 20 like falan getirirsiniz. 20 like gelirse arkadaşlar 30 bölüm falan bayağı bir bölüm çekeceğim Hexxit. Arkadaşlar bir de şey abone gelmezse kanalı kapatacağım. Önceki videolarda belki demişimdir. Crafting'imizi buraya koyalım. İçinden kılıç yapalım. Aslında neden kılıç? Ha doğru, tamam. Kazma yapmamıza gerek yok. Demir kazmamız var. Kılıç yapalım. Tamam abicim, taş toplamaya gidelim. Taş nerede oğlum burada? Taş mı yok? Taş yok. Aa, bak şunların içinden arkadaşlar chest vardı. Şurada içeri gireyim. Chest'teki alayım. Bu ne? Ha. Her neyse üstümüze giyeceğimiz bir şey oldu. Giyelim bunu. Benim evim neredeydi la? Şuradaydı değil mi? Şu evet. Geniş bu. Tamam. Yerin altında oluyor. Yerin altını kıracağım. Heh. Şöyle. 5, 7, 8 arkadaşlar, çünkü bize fırın lazım. Bir de uçmamız çok iyi. Sanki Creative'de gibiyiz. Creative'de gibi oynuyoruz. Hatta Creative'deyiz zaten de. Şuradan yapalım. Bir tane chest yapalım kendimize. Arkadaşlar gelecek videolarda şeyleri falan gideceğiz. Arkadaşlar şimdi koyunlarla uğraşacağım için yatağı hemen almak istiyorum. Bex ne oğlum, bed. Heh. Yatak. Bir tane. Abi şuraya koyak. Yanına da bir tane büyük chest'ten koyalım.
Neden ya? Tuzak chest'i mi bu? Dur. Şu galiba. Şunu alalım. Bu da değil. Oğlum bir chest koyamadım mı ben? Trapit chest, normal chest. Tamam, normal. Al, olmuyor ya. Neyse böyle dursun. Aslında arkadaşlar pek bir şey yapmayacağım bölümde. Bir tane kuleye gidebilirim ama. Abiciğim tamam. Şunları demir yapalım. Ben de araya o zamana kadar bir yere gideyim. Aa, elma düşmüş. Şu kuleye girmek istiyorum arkadaşlar. Oha lan, ruh kumu var. Abicim açsam mı canavarı, dur. Açayım mı? Arkadaşlar bu bölüm kuleye gitmeyeceğim. O çok yavaş gidiyor bu. Yani ruh kumu ya. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın canavarı açmayacağımı. Çünkü canavarlardan birazcık korkabiliyorum. Aslında spamlı kırak. Öyle yapak. Değil mi? Tamam. İçinden taş kılıç çıktı. Şunları alalım. Arkadaşlar hile yapmayacağım. Bazı yerlerde şu mod yerinden gideceğim. Şuradan gideyim abicim, çok da yavaş gidiyor ya. Heh. Dedim abicim şöyle hızlıca. Kırayım burayı. Bunlar ne işe yarıyor ki? Bedrock. Ha şey taşı. Ok yoksa var ya. Ha neyse şundan geldi. Şunu giyeyim. Burada ne varmış? Örümcek spawn'ı. İçinden de XP geliyor zaten. Oo. XP şeyi geldi arkadaşlar. Kendimize XP alabileceğiz. Demir kılıç geldi. 8 tane TNT geldi. 32 tane cam. Cam aslında işime yaramaz. Köyün evinde zaten vardır. Bu bölüm zaten iyi geçiyor. Çabuk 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 arkadaşlar kuleye gitmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar video gelmeye başlayacak çünkü 15 tatil oldu, Ankara'ya gideceğim. Şunu alayım. Kendim dolursam. Heh, tamam. Şurayı kırayım. Şunu alayım. Tamam. İşe yaramayanları koyacağım ya. İşe yaramıyor. İşe yaramıyor. İşe yaramıyor. İp işime yarar. Çubuk yarar. Obsidyen yarar. Yok, kitap işime yarar abicim. Kitaplar önemli. Odun dursun. Şu bedrock koyayım. Tüy koyalım. Kazmamız var. Yok, şu işe yarar. Yün bir işime yaramaz. Taş da işime yaramaz. Şu işime yaramaz. Saman işime yarar ya, evet yarar. Şu ya, bunlar yeter işte ya, ben sonra yaparım. Zaten arkadaşlar hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Of, iyi şeyler geldi. Diamond geldi arkadaşlar. Şuradan giyeyim diamond'ımı da. Bir taraftan da ruh kumu yavaş götürdüğü için arkadaşlar o yanda kötü. Aa, bu çatıya geldim. Şimdi o güç basılmış. Ne bunun adı? Ne? Cangever zırhı mı? Cangavar, cengavar. Ne? Cengaver. Ha, cengaver zırhıymış. Lapis lazulimiz bu da. Şu redstone. Elmas olmazsa olmazımız. Altınları ve bunları alalım arkadaşlar. Şimdi köydeki evimize gidelim. Köydeki evimiz şurada. Arkadaşlar yani yok yok. Şurada değil mi bizim yer? İşe yaramayanları bir chest'ime koyayım. Arkadaşlar şunu alalım. Şu chest'te odunlar gereksiz. Çubukları koyayım. Şunları koyayım, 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 koyayım.
Arkadaşlar yani işime yarayacaktı. Şu an ihtiyacım olmadığı için koyuyorum. Şunu da koyayım arkadaşlar. Şunu koyayım. Yemekleri hep koyacağım. Yani lapis de dursun. İşte koyayım. Şunu şöylece koyayım. Arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım. Sadece camlar. Üstümdekini çıkarmak istiyorum. Şunu. Şunu giyeceğim. Şunu koyayım. Şunu. Bu da özel. Bunu da yer kalmadı. Diğer chest'ime koyayım. Şunu koyayım. Okla yay koyayım. Çabuk şunu da koyayım. Şuradaki XP'leri de alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet. Tamam. Ha, şunu da koyayım. İşime yarar. Evet arkadaşlar, gelecek Hexxit bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dislike atmamayı da unutmayın. Görüşmek üzere.